Amine Hatun'dur onun annesi, o sedeften doğdu o dürdanesi. Rebelü evvel ayının nicesi, 12. pazartesi gecesi.
Bejimar hemd û senayê qelb û can, em didin boy xaliqê kewn û mekan. Wê bi însan daye zanîn ba kerem, xwendin û hem hikmet û ilm û qelem.
O gece ki doğdu o hayrül beşer, annesi onda neler gördü neler. Dedi gördüm o Habibin annesi, bir acep nur ki güneş pervanesi.
Evvelu hem ahiri Rabbi azim, hem alim hem kerim hem rahim. Maliki eflak u ezman behru ber, razıkı cümle heyine ruh deber.
Fırlayıp evinden çıktı nagehan, göklere dek nur ile doldu cihan. Gökler açıldı, yok oldu karanlık, üç melek gördüm elinde üç ışık.
Em temam anin vücude bi kudrete, cin û insan ve bi ismi rahmete. Nimeta xweş em kirin ku Müslüman, hem Muhammed serseri me kir şivan.
Biri doğu, biri batıda onun, biri damında dikildi Kabe'nin. İndiler gökten melekler saf ve saf, Kabe gibi kıldılar evim tavaf.